Ben sana sekiz tane gerek. Buldun mu Kerem zırhları?
Bir saniye. Bulacağım ben.
Şu an yatak. Şeylere bak Kerem. Sana bak. Kerem, Kerem ben sana ne yapıyorum?
Tamam. Hadi.
Kerem şunları alıyorsun.
Ver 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 ver. İki haftadır oyuna girmediğim için serverda oynamadım. Çünkü
Ya kazma yapamadım sana.
ya tamam boş ver şimdi.
Chest'ime
Tamam. Talha da gelse ya. Güzel olacak da. Talha gelse aslında ekip tamamen full olacak ama elmas kılıcı şimdi kendimde tutmayayım.
Kerem, Kerem sana bir şey yapıyorum.
At. Teşekkürler. Bu neymiş? Tamam. Altın elmayı gerekince kullanırım. Ee, bu altın elmayı saklasam ben Efe ya. Ölürüm falan ama.
Burada senin yaptığın geliyor.
Şu altın elmayı bari şimdi buraya koysam.
Ben kırdım da.
Buraya koyamayız şimdilik. Altın elmayı sakladım abi ben.
Ben şu arkayı yapıyorum.
Ne lan? Ana. Siz kedi de mi edindiniz? Sizin kediniz de mi var? Kedim de.
Benim var.
Ha.
Ama bizim yani adı da adı da Minnoş koydum.
Aynen gördüm.
Bende de var bir tane. O da benim olacak.
Koyunlar falan koymuş Efe.
Aç, açtım mı Efe?
Güzel, tamam.
Ben de bütün portalı kırmadım. Ya bütün portalı kıramadım. Ya şuradan üstten üstten versene ya. Bende yok. Şuradan kırsana.
Abi ben odun kırıyorum o zaman.
Ben kırayım tamam.
Abi odun kırıyorum ben Efe.
Tamam. Kerem onu kırma, dur dur dur.
Ha.
Kerem kırma. Ha tamam eğleniyorsun. Tamam.
Oğlum evi niye kırayım be?
Yemeğim yok.
Ya evi kırarsam troll olarak yaparım ama.
Hiç yemeğimiz yok bizim. Vardı şeyler. Burak'cığım niye kötü oynuyorsun? Burak şuna, Burak şuna, Burak. Burak şuna.
Aa, odun aşağı düştü.
Kerem gel.
Odunu alayım.
Kerem biz Nether'a gittik de çok kötü. Kerem boş ver cidden. Kırma neredesin? Kerem sen de geliyorsun değil mi Nether'a? Kerem burada altın botu al.
Geleceğim. Tamam.
Kerem gel. Bu arada Efe elmas, elmas kazma al. Kılıcını al alacak. Demir kazma al tamam mı? Eğer ölürsen kılıç
<clears throat>
Efe, ne oldu? Bizim berbere gitmemiz gerekiyor. Sakal olmuşuz. Ben geleceğim. Ben ne zaman geleceğim? Yarın.
Altın botumu giyeyim. Elmas bot şimdi envanterde dursun da.
Ne zaman geleceğim? Ya gel ya şuraya. Tamam ben çıkıyorum. Siz oynayın. O zaman bırak gelince oynarız. Yok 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 siz oynayın ben.
Biz oynayalım Efe de.
Bye.
Burak gelir.
Kerem kırma ya. Kırma.
Nether portalına madene mi kurdunuz bu arada?
Hayır hayır burada Kerem.
Bakayım. Ha. İyi. Allah. Burada atlasam bir şey olur mu? Tabii ki de olur. Ha. Efe? Ben biraz orada takıldım da. Çünkü orada atlasaydım büyük ihtimal çok kaybederdim.
Ben eve gidiyorum ve uyuyacağım.
Tamam, ben eve doğru gideyim en iyisi. Ee, eve bu arada şuraları kır ya. Ben kaldı kaldık. Kaldık. Harbiden kaldım ben. Şuradan çıkabilir miyim ki? Çıkayım çıkayım.
Abi kır kır şuraları ya.
Ama ben burada kaldım.
Oğlum ben de bir yerde takıldım. Şimdi tabii inşallah çıktım da. Aynen çıktım. Güzel güzel.
Ben de çıktım eve geliyorum.
Eve geleceğim.
Neredesin?
Ama abi ben
Neredesin ya?
şu an geliyorum. Ev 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 ev. Ya abi ben gelemedim çünkü.
Geliyorum lan.
Bir uçurumun tepe, ya uçurum demeyeyim de. Abi ben serverdan çıkayım, sen yat.
Tamam.
Yat sen yat yat.
Tamam dur gidiyorum.
Yat Efe Efe yat.
Ya Kerem anlamıyor musun? Tamam gidiyorum.
Tamam tamam. Ben bekliyorum seni.
Aa, anlamıyorsun ki. Tamam gel. Tamam gel. Tamam gel.
Geldim. Allah. Zombi bir git ya. Zombi bak dalmayayım kılıçla ya. Ya. Zombi seni geberteceğim ya. Çok az. Hayır. Ama az kalbim var. Zombi yüzünden. Ne zombi buraya gelme.
Kerem.
Ben bu arada şu an gelmeye çalışıyorum. Ve geliyorum.
Ben çakmak yapmak için demir bulmam gerek.
Tam ben şu eve bir çıkabilirsem güzel olacak da. Toprakları kaza kaza merdiven yapa yapa çıkacağım. Üstüm ben bir kazıyım. Tamam geldim. Evet geldim geldim. Sıkıntı yok Efe. Şimdi evin yeri şuralardaydı değil mi? Buralarda olması lazım. Koyun var. Ee, tamam ya ben geldim eve. Sıkıntı yok tamam. Ev bu burada değil mi?
Tamam. Burada çok fazla demir var. Bir tane demirle geliyorum.
Efe.
Efendim.
Ben bayağı açım bu arada.
Keremcim seni bir doyururum.
Tarla, tarla yaptınız mı? Henüz tarla yok değil mi daha? Aynen. Ben şimdi e, bir tane yatak spawn point almak zorundayım. Çünkü ölürsem diye en baştan başlamayayım. E, çünkü dört kalbim var.
Allah
Zombi yüzünden bir yere düştüm de. Ya ben eve geldim de. Senin minnoşla çok çok tatlı bir şey çıktı ya.
Ya canım geldi.
<laughs> Çok komik gözüküyor.
Al şunu Kerem.
Gel ver ver. Tarla yapsak aslında.
Biraz sıkıntı. Aa, evimiz var mı? Çakıl var mı? Çakıl.
Kalbim de dolsun.
Çakmak güzel.
Oh. Kalbim de doldu. Tamam, full kalp yaptım. Güzel.
Ya çakmak taşı varmış ya. Ben niye hala? Ya Kerem çok
Burada benim altın elmam duruyor. Tamam, güzel. Patateslerimiz var. Ee,
Gel gel gel. Yukarı çıkıyor.
ay tavşan etiymiş o. Patates sandım.
Sen ağacın tepesine atla. Oradan hiç gitme neredeyse.
Allah. Allah.
Gel. Kerem sen, sen dur gelme sen gelme. İlk önce bak. Gel abi gel. Gel gel.
Olmadı hemen çıkarım zaten. Çok ilerlemeyi düşünmüyorum ben. Ben Nether'da çok ilerlemeyi düşünmüyorum. Biraz. Bir saniye Efe. <coughs> Evet.
Hasta mısın lan?
Yok.
Niye böyle
Hapşırıyorum. Oh.
Sen hasta
He. Biraz öyle. Allah. Heh. Magmalar var. Bura bir, biraz değil, bayağı tehlikeliymiş.
Ya.
Efe ölme. Sen önemlisin bizim için.
Sıkıntı yok.
Hmm. Ah!
Hayır, yemek yiyorum. Yedim yedim yedim. Şu an bekliyorum olduğum yere. Tamam tamam güzel. Aa, ben bir geri döneceğim.
Ya Kerem gitme. Niye gidiyorsun Kerem?
Evet. Tamam. Kal. Tamam ya. Evet. Koşma abi, buralar tehlikelidir. Tamam şimdi git koşma. Allah gaz.
Niye niye bunu
Tamam. Şuradan doğru çıkacağım. Okey. Biraz kötü bir biyomda doğmuşum. Bu arada ölü... Abi.
Malzemem kalmadı.
Abi malzemelerini alayım diyeceğim. Nerede öldün? Tamam.
Aa gitti gitti. Malzemeler.
Abi o zaman sıkıntı. Burada slime falan var. Ben şimdilik
Kerem sen dur orada değil.
tam yerimde duruyorum ben. Slime gelmez umarım. Gelmez ya buraya.
Evet değil yani.
<laughs> Gelemez. Tipe bak lan, beni gör de gelemiyor. Orada kalmış. Slime'cık ne yapıyor?
Bak ben geliyorum oraya. Yerinde kal.
Tamam ben yerimde duruyorum. Hadi gel. Allah.
Edersen. Hareket etmezsen. Edersen de.
Heh. Benim oyunun sesleri çok fena açık. Biraz canımı doldurmak istiyorum. Bir tane ekmeğim kaldı, bunu iyi değerlendirmem lazım.
Beş tane.
<laughs> Biftek ekmek dedim bir ara yanlışlıkla. Var.
Aa tamam. Bundan sonrası artık normal biyoma geçiyor ama ben bir biyom vereceğim. Oralarda Kerem dur orada dur orada dur. Kerem.
Heh.
Kerem'cim görüyorsun değil mi?
Evet görüyorum.
Gel.
Sen her bölümde skin değiştiriyorsun.
Hayır.
Ah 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 ah. Lava düşmedi. Ah, lava düşmedi. Güzel sade bir biyom olması. Yani her zaman ben portallardan ters taraftan çıkıyorum nedense. Ee... <laughs> La Efe ne yapıyorsun ya?
Sen.
Evet sen her zaman şey...
Lan Kerem bir gitme, bir gitme Kerem dur ben bir geçeyim.
Tamam dur sen geç. Tamam. Bir merdiven yap da. Allah. Bu ne demek?
Lan Kerem gitme buraya ben öleceğim.
Abim. Abi ben de düşüyorum. Canım gitmiyor Allah'tan da. Ha tamam güzel güzel. Hem de az bile olsa toprak var mı? Var ya. Tamam. Ben çıktım yukarı.
Ben senden önce çıktım. Ben bana bir fazla verdi.
Toprak. Lan ben çıkmamışım ki. Çıktım sanıyorum ben de ya. Topraklar bitmez. İki tane kaldı. Ya tam. Tam yetti lan. Yo daha var. Bir, daha, bir tane daha varmış. Tamam ama neyse gel, yetti yani. Yetti güzel tamam tamam. Sıkıntı. Kanka sen de mi hastasın? Sen de hapşırıyorsun.
Yo hayır senin sen asıl sen
<laughs> Minnoş ne yapıyorsun lan? Minnoş'a bak, tipe bak.
Kerem ben madene gidiyorum.
Tamam. No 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 no. Bakalım.
Ölmezsen ben artık sana mektup yazacağım.
Tamam ama inşallah umarım ölmezsin. Bakayım.
Minnoş beşli. Minnoş denizden şey bul. Birkaç tane şey, aa yemeklerim bitti hemen.
Minnoş demir masasına çıkmış. Kafası duvara girmiş. Uyu sen yine.
Ölmüş.
Uyu. Ee,
Ben Minnoş beşli sana. Beşli.
bu ara akşam oluyor Efe. Ee, ya
Ben kalabilirsin. Kalmazsın diye bir şey yok ya Kerem.
tamam yarın beş beşli. Ben de beşleyeceğim diyorum. Yatayım.
Aa ben uyuyamıyorum. Ben vaktiyle uyuyamıyorum değil mi?
Aynen.
Uyuma o zaman. Minnoş'la eğlen biraz.
<laughs> Minnoş oyuncuyum şimdi. Ne yapıyorsun lan? Tipe bak tipe tipe. Tipe bak tipe tipe. Tipe tipe. Benim kedim olsaydı oynardım da. Gel bakayım. Sana yer ayarlıyorum.
Lan akşam
Gel minnoş minnoş gel gel sana yer ayarlayalım. Minnoş'a yer ayarlamaya çalışacağım ama mesela Aa, öyle yapıyorum zaten.
Gitti.
Ha, minnoş ne yapıyorsun ya? Tipe bak tipe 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 tipsiz seni tipe bak tipe tipe. Ama minnoş
Sen nasıl bakıyorsun? Önceki nasıl bakıyorsun?
ne kadar tontiş bir şey. Senin için şuraya şuradaki e, odun var mıydı? Odun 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 odun. Niye? Tamam ben benim top
Ben odun hazırla. Geliyorum birazdan odun almak için.
sekiz tane var canım bu arada. O sana yetmez.
Kerem o küçük.
Evet işte küçük şimdi. Şimdi tahtaya çeviriyorum. Ay attım.
Birazdan demir toplayıp geliyorum.
Topla kanka ve ben de otuz iki tane var bu arada.
Burada odun var ya kardeşim.
Sen gel. Ondan sonra senden bir kazma yapalım.
Var senin evde odun var. Ama
Tamam. Bir tane kazma hazır. Tamam. Efe sana odun vereceğim. İnşallah yapacağım şeye kızmazsın ama minnoşa evet, blok arası bir yer hazırlayacağım. Ama evin tamamını kaplamayacağım. Şöyle kazma hangisi?
ama odun ben, ben odun alacağım.
Al dur atacağım şimdi sana. Al.
Dur dur. Al. Atsana oğlum.
Atıyorum bana geri geldi atıyorum.
Altını hemen götürüyorum ben.
Götür götür ya.
Bir daha yaparız.
Aynen ya sıkıntı yok Minnoş. Şimdi sana bir yer ayarlayacağız.
Bir kazma ve e, kazma kılıç yapmak için yirmi yedi tane ama otuz tane demir gerekiyor.
Gel bakayım Minnoş'um. Minnoş'um gel. Minnoş. Seni ittiremiyorum da ki. O zaman sen yerine şurada orada, oralara bir yerlere yapalım. Ya da aslında buraya güzel oldu ya. Minnoş'cum. Sana zahmet lütfen çıkar mısın?
Yapma şu o kötü Kerem abi seni dolandırıp öldürmeye çalışıyor.
Ya bir minnoş bir çık ya.
Ya dur ya ben nasıl şey yapacağım? Ne yaptı Kerem?
Allah'ım bu minnoşu bir yere taşımaya çalışıyorum. Ya da minnoş ya.
Ben onun bütün gelişimini yani.
Lan gelin örümcek mi?
Fırınları kırmak zorunda kaldım. Koyacağım geri her şeyi içine de. Ya Minnoş ne yapıyorsun ya? Minnoş. Efe söz veriyorum ki evi, evini geri yerine düzelteceğim ama düzeltemeyeceğim. Minnoş seni geberteceğim Minnoş. Kal o zaman burada. Bu da senin yerinde olsun. Ben de o zaman şöyle taşı şuraya koyayım. Tamam sen burada kal. Ee, şu taşı şurada şey yapalım. Tamam. Tamam. Okey. Minnoşcuğum. Özür dilerim değil mi? Bu fırınları da bu fırınları da
Sen bir sürü demir kazanıyorsun.
bir taş, bir tek. İki tane fırınımız. Şu kömürleri şuraya atalım.
Çekmece.
Eve, evi gel yerine şu an düzeltiyorum bu arada.
Ya yedi bin demir kaldı.
Adamsın lan.
Şimdiden otuz altı tane demir kaldı. Ya yakında bir tane golden kılıç vardı. Kaç kaç.
Efe.
Kaç ve öldüreceğim bir daha gidiyorum. Yemek hepsini al. Domuz eti falan filan çantasını al. Ama yakında öldüreceğim Kerem.